Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yine gündemden düşmeyen bir isimle karşınızdayız. Doğukan Güngör Show TV'nin reyting rekortmeni dizisi, Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı olarak tanıdığımız sadece başarılı oyunculuğuyla değil, aynı zamanda özel hayatıyla da sık sık magazin manşetlerine konu oluyor. Doğukan Güngör, Kızılcık Şerbeti dizisindeki Fatih karakteriyle büyük bir çıkış yakaladı. Dizi, yayınlandığı günden itibaren hem senaryosu hem de oyuncu kadrosuyla büyük beğeni topladı. Fatih karakteri, seyirciyi her bölümde farklı bir duygusal yolculuğa çıkararak Doğukan Güngör'ün oyunculuk yeteneğini gözler önüne serdi. Güngör, bu rolüyle birçok ödül aldı ve eleştirmenlerden tam not aldı. Ancak, onun hakkında konuşulanlar sadece oyunculuk başarılarıyla sınırlı kalmadı. Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu'nun arasındaki yakınlaşma dikkat çekmiş ve ikili arasında bir aşk olduğu söylentileri hızla yayılmıştı. Ancak bu söylentilerle birlikte çiftin arasındaki soğukluk da gündeme geldi. Cannes Film Festivali'nde dizinin tüm ekibiyle birlikte boy gösteren Güngör ve Türkoğlu, aralarındaki buzları eritmiş gibiydi. O dönemde Doğukan Güngör, partneri Sıla Türkoğlu'na övgüler yağdırmış, onunla çalışmanın ne kadar keyifli olduğunu dile getirmişti. Bu durum, aralarındaki tüm gerilimlerin sona erdiği izlenimini vermişti. Ancak, geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan bilgiler, bu ilişkinin altındaki gerçeği ortaya koydu. Feyza Civelek'in YouTube programında açıkladığına göre, Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu arasında bir dönem gerçekten bir arkadaşlık olmuş. Fakat bu arkadaşlık, çeşitli sebeplerle bozulmuş ve ikili arasında bir küskünlük başlamış. Özellikle Türkoğlu'nun, o dönem birlikte olduğu sevgilisi Alp Navruz nedeniyle sette gerginlikler yaşadığı ve bu gerginliğin Güngör ile arasındaki ilişkiyi etkilediği söyleniyor. Alp Navruz'un, Türkoğlu'nun setteki yakınlaşma sahnelerinde sorun çıkardığı ve bu nedenle aralarındaki ilişkinin soğuduğu iddialar arasında yer alıyor. Sıla Türkoğlu dedikodularının ardından, Doğukan Güngör'ün adı dansçı Aleyna Yalçın ile anılmaya başladı. Aleyna Yalçın, dans yetenekleriyle tanınan ve son dönemde adından sıkça söz ettiren bir isim. Doğukan Güngör ve Aleyna Yalçın'ın birlikte olduğu bazı etkinlikler ve sosyal medya paylaşımları, ikili arasında bir ilişki olduğu yönündeki söylentileri güçlendirdi. Aleyna Yalçın ile birlikte görüntülenen Doğukan Güngör, ilk başta bu durumdan biraz paniklese de, durumun arkadaşça olduğunu vurguladı. Aleyna benim sadece dostum. Aramızda herhangi bir romantik ilişki yok, diyerek bu konuda net bir açıklama yaptı. Güngör, bu yanıtıyla, aralarındaki ilişkinin sadece arkadaşlıktan ibaret olduğunu ve bu konuda herhangi bir aşk söz konusu olmadığını belirtti. Doğukan Güngör'ün özel hayatında bir diğer önemli gelişme, Aleyna Kalaycıoğlu ile yaşandı. Aleyna Kalaycıoğlu, Survivor yarışmasından tanıdığımız bir isim ve Güngör ile birlikte Çeşme'de tatil yaparken görüntülendi. Bu tatil görüntüleri, yine magazin dünyasında büyük ilgi gördü. Aleyna Kalaycıoğlu ile birlikte tatilde olan Doğukan Güngör'ün bu anları, acaba bir ilişki mi doğuyor, sorusunu gündeme getirdi. Ancak bu iddialar da kısa sürede yalanlandı.
Aleyna Kalaycıoğlu, Doğukan, arkadaşımın arkadaşı. Ama şu anda arkadaşım bile değil, diyerek aralarındaki ilişkinin oldukça kısa sürdüğünü ve romantik bir bağ olmadığını ifade etti. Bu açıklama, Güngör ve Kalaycıoğlu arasındaki ilişki hakkındaki tüm spekülasyonları sona erdirdi. Tüm bu olayların ardından, Doğukan Güngör'ün adı bir başka tartışmalı konu ile anıldı. Kuruçeşme'de gece geç saatlerde bir kadınla birlikte görüntülenmesi, çapkın olarak nitelendirilmesine yol açtı. Görüntüler, Güngör'ün oldukça samimi bir şekilde bir kadınla birlikte olduğunu gösteriyordu. Bu durum, onun çapkınlıkla suçlanmasına neden oldu. Ancak Doğukan Güngör, bu durumu da yalanladı. Görüntülerin yanlış anlaşılmış olabileceğini ve bu durumun çarpıtıldığını belirtti. Çapkın değilim, diyerek bu iddialara açıklık getirdi. Güngör, bu konuyu net bir şekilde ele alarak, yaşananların yanlış anlaşıldığını vurguladı. İlgi çeken noktalardan biri, Alev karakterini canlandıran oyuncu Müjde Uzman ile Fatih karakterini canlandıran oyuncu Doğukan Güngör arasında gerçek hayatta samimi bir arkadaşlık olmasıdır. Onların kahvaltı masası etrafında çekilen fotoğrafları ve yaz tatillerindeki buluşmaları medya tarafından büyük ilgi gördü. Müjde Uzman ve Doğukan Güngör, yaz tatilinde Türkiye'nin güzel adalarından birine seyahat etti ve bu seyahatten görüntüleri sosyal medya hesaplarında paylaştılar. Bu görüntüler, iki oyuncu arasındaki derin arkadaşlık ve samimiyeti gösteriyor. Müjde Uzman, Instagram paylaşımlarından birinde Doğukan Güngör ile sahilde yaptıkları kahvaltının fotoğraflarını yayınladı ve "Harika bir gündü arkadaşım" diye yazdı. Bu paylaşım, hayranlar arasında geniş yankı buldu ve iki oyuncu arasındaki arkadaşça ilişkiye büyük dikkat çekti. Bazıları ise bu iki kişinin ilişki yaşadığını iddia etti. Son olarak, Doğukan Güngör'ün aşk hayatı ile ilgili yaptığı açıklamalar oldukça dikkat çekti. Kuruçeşme'de gazetecilere verdiği röportajda, "Kalbim şu an boş gibi. Bazen doluyor, bazen boşalıyor. Ayran gönüllü değilim. Tanışmak benimkisi ve tanıdıkça akıbetin nereye gideceğini görmek diyelim," şeklindeki ifadeleri, halk arasında ayran gönüllü olarak bilinen çabuk heveslenen kişiler için kullanılan tabirle karşılaştırıldı. Bu açıklama, Doğukan Güngör'ün ilişkilerdeki kararsızlığı ve kısa sürede yön değiştiren duygusal hali hakkında bir ipucu sundu. Ayran gönüllü tabiri, onun ilişkilerde ne kadar kararsız ve değişken bir yapıya sahip olduğunu ortaya koydu. Özetle, Doğukan Güngör'ün aşk hayatı gerçekten de oldukça karmaşık ve dedikodularla dolu. Ancak, her ne kadar birçok iddia ortaya atılmış olsa da, ünlü oyuncunun açıklamaları, ilişkilerinin büyük ölçüde arkadaşça olduğunu ve romantik bir bağ bulunmadığını gösteriyor. Şimdi, Doğukan Güngör'ün yaşamına dair bir değerlendirme yapalım. Show TV ekranlarında yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisinde Fatih karakterini canlandıran Doğukan Güngör'ün kim olduğu merak ediliyor. Peki, Kızılcık Şerbeti'nin Doğukan Güngör'ü kimdir? Doğukan Güngör kaç yaşında ve nereli? 1 Temmuz 1996 yılında Ankara'da dünyaya gelen Güngör, 2017 yılında Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümüne girdi.
Tiyatrodan ekranlara uzanan başarılı bir oyunculuk yolculuğu görüyoruz. Savaşçı dizisiyle başlayan televizyon kariyeri, Meryem ve Zümrüdü Anka gibi projelerle devam etti ve şu anda Kızılcık Şerbeti dizisinde Fatih karakteriyle büyük beğeni topluyor. Zamanla bu ilişkilerin ne yönde evrileceğini hep birlikte göreceğiz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Doğukan Güngör'ün özel hayatındaki bu karmaşıklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.